Arkadaşlar merhaba. Evimizde, balkonumuzda iki şişeyle toprak altından sulama ile, otomatik sulama ile rahatlıkla bitkileri, biber, domates fark etmez ve diğerlerini yetiştirebiliriz. Şimdi 10 litrelik şişeden kestik yarısını. Alttan delik açıyoruz önce. Fazla suyu atması için. 2-3 yerinden yeterli. Deliğimizi açtık. Burada 1 litrelik bir şişemiz var. Bunu suyla doldurduk. Toprağımızı boşaltıyoruz. Şişemize suyun çok yavaş akması için biraz toprak dolduracağız. Bu toprak suyun akışını çok yavaşlatacak. Hem bitkimiz sulanacak, çabukça bitmeyecek su. 15, 20, 25 gün bu su bitkilerimizi idare edecek. Bitkiler büyümeye devam edecek bu su sayesinde. Bu kadar yeterli. Şimdi ağzını kapatalım sıkıca. Toprağımızı boşaltıyoruz. Ortasını açıyoruz şişemiz gireceği kadar. Ve şişenin şuradan 3-4 santim üstten bir delik açıyoruz. Dikiş iğnesi. Bakın su akmaya başladı basınca. Ve alttan açıyoruz. En alttan, dipten. 1, 2, 3 tane yeterli. Gördüğünüz gibi damla damla akıyor su. Şişemizin etrafını dolduruyoruz. Kendi diktiğimiz biber fidelerimiz var. Bunlardan dikeceğiz.
Açalım burayı kaşıkla biraz. Ve kök boğazına kadar bunu dolduruyoruz. Çok hafif sıkıştıralım. Biber devrilmeyecek kadar. İkinciyi dikelim. Diğer tarafında son biberimizi dikiyoruz. Şöyle koyduk. Etrafını hafif bastırıyoruz. Çok fazlaya gerek yok. Sadece dik durması için. Bunu evimizin balkonunda, bahçesinde rahatlıkla yetiştirebiliriz. Bu şişeyi bir doldurduğumuz zaman 20-25 gün rahat yeter bunu sulamaya, bunları sulamaya. Ve şişedeki su bittiği zaman, çok az kaldığı zaman dipte, şişenin şu özelliği var. Üstte delik deldik, altta delikler var. Üstteki delikten hava geri akımı oluyor, içeri giriyor ve nemli hava giriyor. Nemli hava girdiği zaman şişenin içindeki sıcaklıkla dışındaki farklı olduğundan nem şişe tarafından suya çevriliyor ve aşağıya akıyor. Bitkilerimizi beslemeye devam ediyor. Susuz kalmıyor, büyümüyor, büyümesi durmuyor. Bitkiler büyümeye devam ediyor, çiçek açıyor ve biber veriyor. Kesinlikle kurumaz. Ancak bunu duruma göre çok sıcak havalarda 15-20 günde bir doldurmak gerek. Bakacağız durumlar, biberin yaprakları sörpmeye başladığı zaman su dolduracağız. Çok aşırı sıcaklarda sulamak gerek. Normal sıcaklarda gerektirmiyor. 20, 30 hatta 40, 50 gün dahi bu şişe bunları besleyebiliyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.